Elektrik yükü Q olan noktasal bir cismin D kadar uzaktaki A noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V'dir. Buna göre V'nin değeri aşağıdakilerden hangisiyle bulunur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektriksel potansiyel yüklü bir cismin çevresindeki herhangi bir noktada bir birimlik yüke aktardığı elektriksel potansiyel enerji elektriksel potansiyel denir. Ve V eşittir K çarpı Q bölü D yardımıyla bulunur. O halde KQ bölü D, yani cevabımız B seçeneği doğrudur. Elektriksel potansiyel ile ilgili öğrencilerden hangilerinin yorumları doğrudur? 1. Birimi volttur. Arkadaşlar elektriksel potansiyel V ile gösteriliyor. KQ bölü D yardımıyla bulunuyor. Birim arkadaşlar volt, V ve arkadaşlar skaler bir büyüklük. O halde birimi volttur. Doğru. V ile gösterilir. Evet. V potansiyel V ile gösteriliyor. Evet doğru. Skaler bir büyüklüktür. Evet arkadaşlar yönü olmayan bir büyüklük olduğu için skaler bir büyüklük. Ondan dolayı da buradakilerin hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Elektrik yükleri artı 3Q ve eksi 10Q olan noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre cisimlerin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel aşağıdakilerden hangisine eşittir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki tane yüklü cisim var. İki yüklü cismin K noktasındaki artı 1 birim yükü aktardığı elektriksel potansiyel enerji bulurken VK eşittir artı 3Q'dan başlıyor. Pozitif bir enerji aktarıyor. K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklık kadar. Yine eksi 10Q'muz negatif bir enerji aktardığı için K çarpı 10Q bölü aradaki uzaklığımız 2D dediğimizde arkadaşlar burası artı 3, burası da eksi 5 olarak düşünürsem sonuç itibarı eksi 2 tane KQ bölü D kadarlık bir enerji potansiyel oluşmuş oluyor. Yani arkadaşlar VK eksi 2KQ bölü D, cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Noktasal artı Q yükünün ABC noktalarında oluşturduğu elektriksel potansiyeller sırasıyla VA, VB, VC'dir. Buna göre VABC arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar A noktasındaki potansiyelden başlarsam K çarpı Q bölü 1D, B noktasına geçtiğimizde 2D kadar uzaklıkta olduğu için K Q bölü 2D. Yani uzaklaştıkça bakın ne yapıyor? Azalıyor. K Q bölü 3D şeklinde olduğu için o halde A'daki potansiyel en büyük, sonra B'deki, sonra en küçük de burada C'dekidir. ABC şeklinde cevap B seçeneği doğrudur.
Eşit karelere ayrılmış düzlem üzerindeki noktasal elektrik yüklerinden artı 3Q yükünün A noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V olarak veriliyor. Buna göre A noktasındaki toplam elektriksel potansiyel kaç V'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar A noktasındaki toplam elektriksel potansiyeli bulurken ilk önce A noktasındaki 3Q'nun oluşturduğu potansiyeli yazalım. K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığımız 3 birim olduğu için KQ'ya 1V demişiz arkadaşlar. Bunlar birbirlerini götürdü. Şimdi toplama bakalım arkadaşlar. V toplam. Artı 3'ten yine başlayalım. K çarpı 3Q bölü 3 birim uzaklıkta artı 4Q'nun A noktasında oluşturduğu K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız 1. Eksi 2Q yükünün eksi K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız 2. O zaman burası 1 ise burası artı 4. Burası da arkadaşlar eksi 1 yapıyor. Eksi 1'ler gidince toplam potansiyel 4 tane KQ çıktığı için 4V potansiyeline sahiptir. O halde cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Eşit karelere ayrılmış düzlem üzerindeki noktasal Q1 ve Q2 yüklerinin AB noktalarında oluşturduğu elektriksel potansiyel VA VB'dir. Buna göre VA bölü VB oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar A noktasındaki elektriksel potansiyel ve B noktasındaki elektriksel potansiyeli bulurken her bir yüklü cismin bu noktalarda oluşturduğu artı bir birim aktardığı elektriksel potansiyel enerjilere bakıyoruz. O zaman birincisinden A noktasından başlayalım. Artı yükümüz artı 24'ten başlıyorum. Artı diyorum K çarpı 24Q bölü aradaki uzaklığımız bakın ne kadar 4 birim şiddetinde. Eksi diyorum, bunun buraya olan uzaklığını bulacağım. K çarpı 48Q bölü aradaki uzaklığımız. Arkadaşlar burası 2, 4, 6. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 birim uzaklıkta. O zaman burası 6 birim uzaklıkta olduğu için 6'ya böldüm. Yani o zaman arkadaşlar ne yaptı? Buradaki işlem sonucu eksi, burası 6 yapıyor artı 6. Burası da eksi 8 yapıyor arkadaşlar. Eksi 2 tane KQ çıktı. Eksi 2 KQ çıktı. Gelelim şimdi noktasına. Aynı şeyi B için yapacağım. Artı 24'ün ve eksi 48'in uzaklığına bakalım. Artı diyorum K çarpı 24Q bölü aradaki uzaklığımız 6. Eksi diyorum K çarpı 48Q bölü aradaki uzaklığımız 4 diyorum. Buradan da burası 4 yaptı. Burası da eksi 12 yaptı. Yani eksi 8 tane KQ çıktı arkadaşlar. O zaman VA'yı VB'ye oranladığımızda bu noktalardaki potansiyeller oranı 1 bölü 4 olur. Yani cevap C seçeneği doğrudur.
Şekilde elektrik yükleri artı 6Q ve artı 12Q olan noktasal cisimlerin KLM noktalarında oluşturduğu elektriksel potansiyeller sırasıyla VK, VL, VM'dir. Buna göre VK, VL, VM arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir noktadaki potansiyel bulunurken V eşittir artı eksi K çarpı Q bölü D'den yararlanacağız. O zaman KLM noktalarını ayrı ayrı değerlendiriyorum. İki tane yüklü cismimiz var. O ikisinin oluşturduğu potansiyelleri aynı işaretli olduğu için bulup toplayacağım. Artı diyorum K çarpı 6Q için yazıyorum. 6Q bölü aradaki uzaklığımız D artı 12Q'nun oluşturduğu K çarpı 12Q bölü aradaki uzaklığımız 3D, yani topladım. 6 artı 4'ten dolayı 10 tane K Q bölü D çıkmış oldu. Şimdi geçelim L noktasına arkadaşlar. İkisine de 2D uzaklıkta. Artı K çarpı 6Q bölü 2D artı K çarpı 12Q bölü 2D. O zaman burası 3 yaptı. Burası da 6 yaptı. Yani 9 tane K Q bölü D çıktı. M noktasına bakalım şimdi. M noktası buna 3D, buna da D kadar uzaklığı artı K çarpı 6Q bölü 3D kadar uzaklıktaydı. Öteki de 1D kadar K çarpı 12Q bölü 1D dediğimizde karşımıza 2 artı 12'den dolayı 14 tane K Q bölü D çıkmış oldu. Yani o zaman arkadaşlar en büyük VM, sonra arkadaşlar VK, sonra arkadaşlar VL, MKL şeklinde cevap E seçeneği burada doğru olur deriz. Elektrik yükleri Q1, Q2, Q3, Q4 olan noktasal cisimlerin çemberin merkezi olan O noktasında oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel sıfırdır. Buna göre Q4 yükü kaç Q'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Q1, Q2, Q3 sırayla elektriksel potansiyeller O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyeli bulup topluyorum. Toplamda sıfıra eşitleyeceğim. Arkadaşlar Q1'den başlıyorum. 4Q'luk yükü var. Artı diyorum K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız R. Yine Q2 yüküne baktığımızda artı K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığımız R. Eksi 2Q'ya baktığımızda eksi bir enerji aktarmış oluyor. K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız R. 4Q'nun ikisini bilmediğim için artı diyorum. K çarpı Q4 bölü aradaki uzaklığımız R. Şimdi arkadaşlar burası ne yaptı? 4 artı 3 eksi 2. Buranın toplamı 7 eksi 2'den 5. Yani 5KQ bölü R eşit olmalı. Buradaki arkadaşlar bu da eksilisine eşit olmalı. Yani hepsinin toplamının 0 olması için <clears throat> artı diyeyim ben buraya. Artı KQ4 bölü R eşittir 0 olması için burada Q4'ün eksi 5Q yükünde olması lazım. Eksi 5Q yükünde olması lazım. Ve toplamda 0 olur. Demek ki dördüncü yükümüzün yük miktarı eksi 5Q olur.
Elektrik yükleri Q1 ve Q2 olan noktasal cisimler aralarındaki uzaklık 3D olacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre hangi noktalardaki elektriksel potansiyel sıfırdır? Arkadaşlar X noktasından başlıyorum. Vx için konuşuyorum. Artı 4 ve eksi Q'nun oluşturduğu potansiyelleri bulup toplayacağım. Arkadaşlar artı diyorum K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız D. Eksi diyorum K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız 2D. Burası 0 oldu mu arkadaşlar? Olmadı. Burası 4. Burası arkadaşlar 1 eksi 1 dediğimizde 3 yaptı. Olmaz. Bu 0 değil. Y noktasına geçiyoruz. Y noktası için Q1'in oluşturduğu artı K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız 2D eksi K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız D. Burası arkadaşlar artı 2, burası eksi 2 olduğu için 0 çıktı. Bu olur. Şimdi Z noktasına geçelim. Z noktasındaki potansiyeli bulalım. Artı 4Q'nun oluşturduğu artı K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız Z'ye 1, 2, 3, 4, 4D R eksi eksi 2Q'nun oluştuğu K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız D. Burası artı 1, burası eksi 2 yaptığı için 0 olmaz. Gelelim şimdi T noktasına. VT yazıyoruz. Artı 4Q'nun K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız 5D yaptı arkadaşlar. 5D. Eksi 2Q için K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız 2D oldu. Burası artı 4 bölü 3, burası eksi 1 olduğu için yine yapmadı 0. P noktasına geçelim son olarak. Şimdi artı 4Q'nun oluşturduğu K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklığımız 6D. Eksi diyorum K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız 3D artı 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3 0 yaptı mı arkadaşlar? Yaptı. Demek ki bakın Y ve P de 0 yaptığı için bize de elektriksel potansiyeli 0 olanlar soruldu. Cevap Y ve P, D seçeneği doğrudur. Elektriksel potansiyel ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? 1. İki iletken cisim birbirlerine dokundurulduğunda aralarında yük alışverişi olabilmesi için potansiyelleri farklı olmalıdır. Arkadaşlar zaten yük alışverişi için ön şartımız potansiyelleri farklı olmalı. Diyelim iki tane yüklü cismimiz var arkadaşlar. İkisinin de yarıçapı R olsun. Bunun yüküne artı Q, bunun yüküne eksi Q diyelim. Potansiyelleri farklı yani. Bunlar iletken telle birbirlerine dokundurulduğunda ne yapacak? Nötrlenecek. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Eksi Q yükü hop sağdan sola doğru geçmiş olacak. Yani burada bir akım oluşacak. En son durumda ne yaptı? Bunlar nötrlendi. Artık yük alışverişi duruyor arkadaşlar. O zaman ikisi artı Q olsaydı yük geçişi olacak mıydı? Hayır. Her ikisi artı Q olarak kalacaktı. Yani yük alışverişinde ana etken potansiyellerin farklı olması. Bunlar potansiyeller eşitleninceye kadar yük alışverişinde bulunurlar. Kesin doğru. 2.
Elektrostatik açıdan dengede olan iletken bir cisim üzerindeki her noktanın potansiyeli eşittir. Arkadaşlar yüklü cismin üzerindeki potansiyeller zaten eşit olmasa dengede olamaz. Dengede olamaz. Yani potansiyellerin yüzeyde birbirlerine eşit olması gerekiyor. Bu da kesin doğru. 3. Yükü büyük olan cisimlerin potansiyeli de büyüktür. Arkadaşlar yükün şimdi potansiyel yazarken artı eksi K çarpı Q bölü R diyoruz. Hem R faktörümüz var hem işaret faktörümüz var. Yani illa yükü büyük diye potansiyeli büyük olacak diye bir şart yok. Yani yükü belki 2Q'dur. Diğer yarıçapı da 2R'dir. Bakın KQ bölü R ile K2Q bölü 2R aynı. İşaretini ters çevirdiğimizde de eksi işaret yaparım. Yükü büyük olur ama potansiyeli küçük olmuş olur. Yani bunun için böyle bir ifade kullanmak kesin değildir. Onun için cevap 1 ve 2 yani C seçeneği doğrudur. Elektriksel potansiyelleri eşit olan noktaların oluşturduğu yüzeylere eş potansiyel yüzeyler denir. Bu yüzeyler elektrik alan çizgilerine diktir. Arkadaşlar bakın bu çizgi üzerindeki noktaların her birisi eş potansiyele sahip. Yani yüklü cismimize olan uzaklığından dolayı arkadaşlar potansiyelleri eşit. Eş potansiyel çizgisi bu. Yine bir sonraki çizgi de aynı şekilde, bir sonraki çizgi de aynı şekilde. Yani eş potansiyel değerlerine sahip olan noktaların birleştirilmesiyle oluşmuş bu çizgilere biz eş potansiyel çizgileri diyoruz. Pozitif yüklü cismin etrafındaki elektrik alan çizgileri şekildeki gibi olduğuna göre yargılarının hangileri doğrudur? 1. K ve L eş potansiyel yüzeyi üzerindedir. K burası arkadaşlar, L burası. Gördüğünüz gibi aynı eş potansiyel çizgi üzerinde, doğru. 2. M ve N eş potansiyel yüzeyi üzerindedir. M ve N'ye baktığımızda M burası, N de burası arkadaşlar. Bunlar da eş potansiyel çizgi üzerinde. 3. P'deki elektriksel potansiyel M'dekinden küçüktür. Bakın P burası, M burası. Şimdi R, R uzaklığı söyleyelim. Buradakileri sayısal değer verelim. Mesela P noktasındaki potansiyel K, Q bölü R iken pozitif yüklü. M noktasındaki potansiyel K, Q bölü 2R olmuş oluyor arkadaşlar. 1 iken 1 bölü 2 olduğu için P'ninkisi M'ninkisinden büyük çıktı arkadaşlar. Burada küçük dediği için yanlış. Yani artı işaretli, pozitif işaretli yüklü cismin bu noktalarındaki potansiyeller sıralaması bu şekilde olur. Onun için cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.